Arkadaşlar, bugün Plague Inc oynuyoruz. Kendi virüsümüzü dünyaya yayacağız. Oyuna dedik. Bakteri seçiyorum. Yeni oyuncular için hızlı bir oyun. Hiç kimse ellerini yıkamıyor. Araştırmacı doktorlar için hasta insanlar kucaklanır. Göz orta edilir. Normal diyelim. Virüsümüzü daha önce yazmıştık. Başlayalım. Ülkeye dokunduğun anda an salgını başlayacak. Başlayacak. Salgının ba- başlatmak için ülke seç. Seçtiğinde aşağıdaki ülke ismine basarak daha fazla bilgi görebilirsin. Onaylamak için, için başlangıç baloncuğunu patlat ve yerine başka bir ülke seç. Bence Amerika'dan başlatalım virüsü. Mirzali virüs A B D ülkesi, ülkesinde başlıyor. Mirzali virüs ilk, ilk insanı hasta etti. Zayıf ve sade daha, daha fazla insana bulaşmak için D N A puan evrim geçirmeli. Hast, iki hasta var. Tedaviyi daha bulamadılar. Ölü yok daha. Hasta hiç hasta bile yok. Salgın yayılmaz. on D N A, dokuz D N A, sekiz D N A puanı toplayacağız. Şu anda hastalık daha hiç yayılmadı. İpucu. Dördüncü D puanlarıyla D N A puanı kazanır. Rastgele ortaya çıkan D N A baloncuklarını yeni D N A puanları kazanır ve istediğin zaman onları hastalığını geliştirmek için kullanabilirsin. Oh, yedi. Hastalık, hastalık gittikçe yayılıyor. Tüm dünyada üç hasta var. Biz böyle yalnız zor zor hasta oluruz. Hast, bizim hastalığı yayamıyoruz bile daha. Heh, dördü çıktı. Dünyada dört hasta var.
Yayılması. Tamam. Art Mirzali virüs başarılı bir şekilde gelişti. D N A puanlarını hastalığını geliştirmek için harcadığını ve karşılığında yeni seçenekler açıldı. D N A biyolojik tehlike ve hastalıklı insan baloncuklarını patlatarak daha fazla D N A puanı toplayabilirsin. Şimdi hastalığımız daha da iyileşti. Aha. Aha. D N A puanlarını toplayalım. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Ama hastalık çok yavaş ilerliyor. Bir bakay, bakalım yayılması. Kemirgen. Bunu kullanalım. Dünyadaki durum şu an böyle. Ha, hastalığım gittikçe ilerliyor. Kuzey Kore Uzay İstasyonu'nu kurtardı. Kuzey Kore Uluslararası Uzay İstasyonu uzay çöpüyle karı çarpışmasından kurtarmak için barış roketlerini kullandı. Aga bu normal haber ya. Bizim bakayım haberlere gelmiş mi? Yok. Hiç ünlümüz yok aga. Bir salgın şuradan geliştir. Kuşlara da kuşlar en önemli silah olacak. Onun için de D N A puanı toplamalıyız. Ben biraz D N A puanı toplayayım. Hem siz A B D Pelikan sektöründe kara uyarısı. Arkadaşlar ben az D N A puanı toplayayım. Hemen geleceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar devam edelim. Uykusuz belirtisi mutasyona uğradı. Mirzali virüs D N A puanlarını kullan uykusuzluk belirtisini geliştirdi ve mutasyona uğradı. Oh güzel. İki D N A puanı daha gelsin. Şu kuşlara bulaştıracağım. Kuşlara.
Ama şu an daha sekiz hasta var. Yayılma için geliştir. Şimdi belirtileri geliştireceğiz. Hasta sekiz. C D C, C D C belirtisi ağzından, ağızdan ilaç almaya tavsiye etmiyoruz. Bir bakalım haberlerde en son haberi, haber değil. Meksika park cezası yüzünden isyan başladı. Bu ne alaka yok? Arkadaşlar şu anda dünyada on hastamız var. Onları ben az daha daha geliştireyim, geleceğim. Hadi bay bay. Ana tam durdurdum. A B D enfeksiyonu yavaşlatan ilaç buldu. A B D de yüksek kalitede zenginlik sağlıklı zengin bir ülkedir. Hızlı bir yayın ilaç direnci yeteneğini geliştirmek gerekebilir. Yaparız kardeş. Tedavi daha hiç bulunmamış. Yayılmada belirtiler bunu mu gelişti? on bir D N A puanı lazım. Pop şarkıcı hastalıktan kurtuldu. Mirzali virüs yayılmaya başlıyor. Mirzali virüs kişiden kişiye de içinde yayılıyor ve büyüyerek katlanacak salgını dolaylı olarak geliştirerek kontrol et. Evet arkadaşlar. D N A puanı toplayamaz vereceğim. Hadi bay bay. Anemi belirtisi mutasyona uğradı. Mirzali virüs D N A kullanmadan anemi belirtisi geliştirdi ve mutasyona uğradı. Oo, iyi gelişmeye başladık arkadaşlar. Ama D N A puanı lazım bize. Hastalık gittikçe çoğalıyor. Yakında tüm insanlar hasta olacak. Burayı nasıl, neden git? A B D'nin kamera görüntüleri. Bu ne? Hmm. Ayarlar var. A B D hastalık bir tek A B D'de yayılıyor. He.
Bir de bize D N A puanı lazım. Az daha topl-, az toplayayım gel. Evet arkadaşlar, yeni bilgi: Mirzali yüzlerce kişiye bulaştı. Mirzali virüs A B D halkından yüzlerce kişiye bulaştı. Hastalıklı bir kişinin sağlıklı bir kişiye bulaştırma şansı artıyor. Hastalığın gel-, geliştirmeye devam et. Evet arkadaşlar, geliştireceğiz. Ama bize acilen bir D N A puanı ve şimdi belirtileri gelen yetenekler, ilaç direnci. Evet, şimdi arkadaşlar dünyadaki üç yüz kişiyi hasta ettik. Onlar, o da bakalım neredeymiş? A B D. Kuş, kuş göçleri beklenen yüksek seviyede. Uzmanların kuş, kuş göçünün yüksek, yüksek seviyelerde olduğunu belirtti. Kuşlar hastalığı kaparsa hastalığın arasında hızla yayılmasına en-, endişe ediyorlar. Evet arkadaşlar. Çin İyi tuşuna bas. Kentsel bir ülke ile iklime sahip. Ama arkadaşlar bizim şu an acilen iyi yani dünyaya bulaşmamız lazım. Sadece Amerika'ya bulaşabildik ama bayağı kırmızılaştı. Hasta, oha, bin kişi hasta oldu bile. Rusya'da mı başlatsaydım ya? Rusya her zamanki gibi işmiş. De. Tıbbi araştırma sıfır nokta sıfır. He. Bizim bir an önce tüm kişiler belirtisi mutasyona uğradı. Mirzali virüs D N A puanlarını kullanmadan kişiler belirtisini geliştirdi ve mutasyona uğradı. Güzel. bin beş yüz kişiyi hasta ettik bile arkadaşlar. Oha, iki bine çıktı neredeyse. Evet, şu anda çok yüksek güç, yüksek sayılarda da ölü var. A B D. Aga hala bizimle ilgili haber yayılmamış. Daha baksana şu işe.
Aman ama. Evet arkadaşlar. Adamlar bil, Amerika bildiğin şu anda sürünüyor. Baksana. Bilimin adamları ateş belirtisini anlamaya başladı. Bilim adamları ateş belirtisini anlamakta büyük bir ilerleme kaydetti. Bu sayede hastalıklardan daha kolay daha kolay tedavi edebilecekler. Ama bu bizimle ilgili değil. Yeneceğiz bunları. Mirzali virüs binlerce kişiye bulaştı. Mirzali virüs A B D halkından binlerce kişiye bulaştı. Hastalıklı insanlar arasında hızla yayılıyor. Yayılacak altı bin kişiye bulaştırdık. Mirzali virüs Meksika içinde yayılıyor. Meksika artık hastalıklı yarattığını hastalık yolunda önemli bir adım attı. Yeni bir ülke enfekte olunca D N A elde etmek için kırmızı daireleri tıkla. Meksika'da iki hasta var. Dünyayı ele geçirdi bildiğin. Din alan. Yayılması için bizim sulara karıştırmamız lazım bunu bir de. Ve gerçi yayılması zaten fena. Dünyada iki beş artık ölülerin sayısı bayağı arttı dünyada. Ölü yok gibi gözüküyor. otuz sekiz bin kişi hasta şu an. Amerika geberiyor arkadaş. Uçaklar mikroplardan arındıran yeni hava filtreleri kullanıyor. Hastalıklı insanların uçaklarıyla komşu ülkelerde bulaşmasını engellemek için hava filtreleri kullanılıyor. Havada yalnızca gelişmiş hastalıklar hayatta kalabilir. Evet arkadaşlar ve bu videoda bu kadardı. Al, üstten kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.